Şanlıurfa'da kontrolden çıkan otomobil takla atması sonucu iki kişi yaraladı.
Kaza Karaköprü ilçesi şehirler arası terminali yakınlarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre İK'nın idaresindeki 63 ABS 074 plakalı otomobil, otogar yakınlarında sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu otomobil takla atarak şarampole devrildi. Kazada sürücü ve yanında bulunan henüz ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı.
Adana Bolu Sivas 074 Toyota otomobil.
Kazanın haber verilmesiyle olay yerine sağlık ekibi ve polis ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulans ile Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Ama arabanın yeri müsait.